sekiz kişi öldü, üç kişi yaralandı. Ayrıntılar için Diyarbakır'a dönüyoruz. Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Emek'ten son bilgileri alacağız. Ee, Burak Emek, nasıl başlamış olay? Yaralıların durumu nedir? Son bilgileri senden alalım.
Evet, iki yüz dönüm arazi nedeniyle bu olayın yaşandığını Diyarbakır Valisi Ali İhsan Su duyurmuş oldu. Bismil ilçesi Serçeler Mahallesi'nin hemen giriş noktasındayız. Arkamdaki e, bu alanda olayın yaşandığını söyleyebiliriz. Çünkü jandarma ekipleri o noktada şu anda inceleme yapıyorlar. Aynı zamanda hemen bu tarafta, sol tarafta ise bir yangın vardı. Arazide bir yangın olmuştu. E, bu yangına müdahale için de şimdi jandarma ait bir helikopter geldi. O helikopter şimdi o oradaki nehirden e, su alacak ve bu noktaya getirip yukarıdan bir e, müdahalesini gerçekleştirecek. Aynı zamanda arazinin çevresinde ise itfaiye ekipleri bulunuyor. Çok sayıda itfaiye ekibi var.